Bu projemde gördüğünüz nabız sensörü ile kalbimi ölçüp ona göre ses ve ışık çıkartan bir devre hazırladım Arduino üzerinden. Ee, gördüğünüz gibi bu sensörde eğer, e, ölçtüğü nabız yüz yirminin üstünde ise sarı ledim yanacak. yüz yirmi ile altmış arasında ise mavi led, altmıştan düşük ise kırmızı led yanacak. Evet, altmışın altına düşünce kırmızı yanacaktı. Şu an altmışın üstünde ise altmış ile yüz yirmi arası mavi, yine yüz yirmiden yüksekse de sarı ledim. Bir farklı uygulamada da şöyle göstereyim. Buradan bağlanayım. Buradan da yine şöyle tutayım.
Ee, I O T projesi için bir prototip yaptım. Burada E S P e, Modem C U geliştirme kartı bulunuyor. Üzerinde bir tane Wi-Fi modülü var. Bu şekilde internete bağlanarak Wi-Fi üzerinden, yani internet ağ üzerinden istediğimiz yerden kontrol edebiliyoruz. Tabii benim yaptığım şu anki e, kod sadece aynı Wi-Fi'ye bağlı olan cihazlar cihazları yönetmek için yönet yani erişebileceğimiz bir sistem, yani bir kod. Ondan dolayı ben buradan işte farklı bir yerde kontrol edemiyorum. Fakat onun için de çalışmalar yapacağım. Ee, şimdi hem bilgisayarım hem de modem C U evimdeki, şöyle yukarı geleyim. Hı. Ee, Koridor adlı Wi-Fi kısmına taktım. Şu an ağ bağlantısı zaten sağlandı. Şöyle bacağımla tutayım. Buradan birinci L E D'e aç yaparak buradan L E D kontrolünü sağlayabiliyorum. Buradan da ikincisine bakarak buradan aç kapa yapabiliyorum.
Şu anlık kütüphaneden ekledim ama gördüğünüz gibi L E D'i açık diyor. Şu gördüğünüz arkada açık. Kapalıya bastığımda ise gördüğünüz gibi kapanıyor. Açıp kapayabiliyorum internet üzerinden. Bunu da şöyle gösterdiğim gibi şuradan ama, e, kütüphanelerinde ekledim çalışsınlar diye. Gördüğünüz burada çoğunlukla print yazıyor. Beni aşağıda bilgilendirmek için. İçinde şu gördüğünüz şuralar önemli olan, e, önemli diyebileceğim yerler.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde e, Arduino ile ve Arduino ile floresan lambayı yakmayı işledik. Kodlarımız ekranda. E, sekiz num- eğer e, anahtar çalışırsa sekiz numaralı pini çalıştır. Eğer anahtar çalışmazsa sekiz numaralı pine güç verme. Burada hemen gösteriyoruz. Ateşleme yapıldı ve floresanımız yandı arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere basit bir e, pnömatik ve Arduino sisteminin birleşimi aslında. E, önce ben size Arduino sistemini anlatayım. E, çok da karışık bir sistemi yok. Önce bir e, seri okuma başlatıyoruz. Sonrasında da girişlerimizi belirliyoruz. E, burada iki girişimiz var. Buton ve ampulün girişi. E, ikisini de belirleştirdim. E, ampulün çıkışı ve butonun girişi. Onları belirledikten sonra e, basit bir şekilde e, butonumuz aktif olduğunda, enerji aldığında e, aynı şekilde ampulü de enerji aktarmasını söylüyoruz ve sıkıntı olmaması, ampulümüze zarar gelmemesi, devrenin e, sorun yaşamaması için bir gecikme ekliyoruz bir saniyelik. Sonrasında da harici durumda kapanmasını söylüyoruz ve aslında basit bir devremiz var. Abdullah.
E, pnömatik olarak da buradan e, normal bir tek etkili silindir kullandık. Buton kullandık. Bir de sınır anahtarımızı kullandık. E, buradan hava şartlandırıcımıza, şartlandırıcımızdan bloğumuza, bloğumuzdan butona geliyor. Butona bastığımız zaman e, tek etkili silindirimize hava geliyor ve bu sınır anahtarımızı çalıştırarak buton görevi görüp ampulümüzü yakıyor. Şöyle butona bastığımızda e, sil, tek etkili silindirimiz ileri gitti. Şartlar, e, sınır anahtarımızı devreye soktu ve ampulümüz yandı.